yirmi beş sene evvel ben yönetimdeyken de vardı Kenan Evren Lisesi, şimdi de var. Ee, orada nihayet bitti ama ne zaman bitti? Kasım iki bin yirmi dörtte bitti. Kasım iki bin yirmi dörtte biz bütün haklarını aldık. Yani biz seçildiğimiz zaman bile bizim değildi orası. Ee, Kasım iki bin yirmi dörtte her şeyle bitti. Ee, biz devre aldık. otuz yıllık bizimdir. Daha sonra uzatılır mı uzatılmaz mı bilmiyorum süre. Ama şu anda biz oraya bir proje yapabilme hakkını elde etmiş bulunuyoruz. Ve e, burası biliyorsunuz ticari alan. E, onun için ticari alana yakışır bir proje çizdik biz buraya. E, buradan Fenerbahçe ciddi bir gelir elde edebilir. Bu elde ettiği gelirle de diğer inşaat faaliyetlerini yapabilir diye düşünüyoruz. Yani bir yandan bir kar merkezleri yaratırken, yani bir yandan bir gider merkezlerimiz var şüphesiz, geriye dönüşü olmayan yatırımlarımız var. Ama bir yandan da e, kar merkezi olan ya da işte gelir merkezi olan projelerimiz var. İkisinin birbirini finanse edebileceği, eğer bir açık oluşursa da bunu bizlerin tamamlayabileceği bir yapıyla devam ediyoruz. Ataşehir Spor Salonu bildiğiniz gibi e, onun yanında ciddi bir arsamız var. Ve o arsamızda spor alanı. E, orasıyla gene ilgili olarak e, gerekse Cumhurbaşkanımızla, gerekse e, bakanımızla, e, gerekse il ve müdürleriyle, Ataşehir Belediye Başkanımızla görüşmelerimiz devam ediyor. Çok kısa sürede çok güzel haberleri oradan da vereceğimi söz veriyorum, ümit ediyorum. E, sanıyorum başarıyla orada geçeceğiz e, ve bütün bu projeleri geliştirmesini tamamlamış olacağız. Burada eğer merak ettiğiniz bir soru varsa cevaplayabilirim bu geliştirmekte olduğumuz gayrimenkullerimizle ilgili. Ama bunun yanında tabii hepinizin merak ettiği başka bir konu olduğunu da biliyorum. O da e, stat projemiz. Stat ne olacak e, diye soracaksınız. Stat'la ilgili iki tane arkadaşımız Ankara'dan geldi. Bir tanesi mimarımız Adnan Aksu ki stadın müellifidir. Yani biz iki bin yılında Adnan'la beraber çalışmıştık. Yani maraton kısmının yıkımında ve maraton kısmının yapımında Adnan'la beraber Hamburg Stadı'na gitmiştik ve oradan o Hamburg Stadı'nın projelerini alıp o projelerin aynısını uygulamıştık. Ve ilk kez loca konseptini e, Hamburg'dan biz getirmiştik. Şu anda Hamburg'un e, ismi üç defa değişti, Hamburg Stadı'nın ismi. Ama şu anda galiba yanlış hatırlamıyorsam İmtek diye bir e, şey oldu. Nordbank satın aldı isim hakkını ve e, o şekilde elli yedi bin kişilik bir stattır orası da. E, Adnan'la beraber çalışmıştık o zaman. E, onun için Adnan da müellifidir tabii e, bütün stadın. E, Ve kendisi şimdi size bir sunum yapacak. Ve onun yanında e, gene e, çelik ve statik konusunda Ankara'nın çok değerli firmalarından olan Atak Mühendislik Halit Bey, o da size structure'la ilgili, nasıl yapılacağıyla ilgili bilgi verecek. İsterseniz hazırsa sizleri dinleyelim. Buyurun. Şöyle gelebilirsin abi. Evet. Evet, Adnan Bey e, başlasın. <laughs>
<laughs> Çok çok teşekkür ediyorum e, Hamdi Bey. E, öncelikle e, Yüksek Divan Kurulu e, Başkanımız, e, Sayın Başkanımız, Yüksek Divan Kurulu Başkanımız, e, Yönetim Kurulu üyelerimiz ve tüm e, Yüksek Divan Kurulu üyelerimiz, hepinizi saygıyla selamlıyorum. E, az önce Hamdi Bey anlattı, doksan dokuzun sonundan iki bin altıya kadar statta e, herhalde orada yatıp kalkarak projeyi tamamladık. İnşaat aşamasında da devam ettik. E, ben bugün biraz da böyle gururlu bir heyecan içerisindeyim. Aşağı yukarı iki yıl kaldı. Ben de Yüksek Divan Kurulu üyesi olabilme şansına erişeceğim ve şimdiden size hitap etmekten dolayı da gururluyum. <clears throat> Projeyi yaparken e, Halit Bey'le beraber e, çalıştık sürekli. E, Hamdi Bey biraz anlattı. Stadyumun, bizim stadyumun ilk andan itibaren Türkiye'de e, gerçekten birçok spor tesisi adına birçok şeyi e, birlikte yaptık. E, birçok örnek oldu. Bundan sonraki tüm statlar buna örnek oldu. E, az çok biliyorsunuzdur. İlk arena tipi stadyum, içinde atletizmin olmadığı bir stadyum. Burada belki geçmişteki yönetim kurullarında e, çalışmış e, yönetim kurulu üyelerimiz de vardır. E, içinde locaların ilk defa olduğu, işte yukarıdaki V I P lounge gibi bin üç yüz kişilik bir locanın olduğu, içinde bir takım başka şey, tesislerin olduğu bir stat. Kulübümüz de yönetim kurulunu oraya taşıdı. E, fakat zamanla e, konfor koşullarının değişmesi, sporda standartların bir miktar daha güvenlik ve e, daha sosyal bir içerik kazanmasından dolayı stat e, yavaş yavaş kendini yeniden örnek olarak var etmesi gerektiğini düşündük. Hamdi Bey bizi aradı. E, başkanımız ve yönetim kurulu üyelerimize biz fikirlerimizi sunduk. E, onlarla görüşerek e, bu projeyi hazırladık. Şimdi burada e, bir videoyu görüyorsunuz. Onu neden yaptığımızı size anlatacağım. Çok da vaktinizi almamak için biraz da hızlı geçeceğim. E, iki tane e, birbiriyle ayrılmaz bütünlük içerisinde olan e, hedefimiz vardı. Ve kulübün de istediği buydu. Bunlardan bir tanesi e, bu statta e, birçok uluslararası maçların da yapılabileceği e, bir e, büyüklüğe ulaşmaktı. Onun için e, seyirci sayısının artırılması e, birinci hedefimizdi. İkincisi de bu değişen konfor koşullarına göre stadın daha sosyal, daha konforlu ve tüm giriş çıkışından boşalmasına kadar, çevreyle bütünleşmesine kadar e, yeniden ele alınması ve tekrar bir öncü stat haline gelmesini hedefledik. O yüzden de bir miktar hem seyirci sayısını artırdık hem de çevrede e, dağılırken veya dolarken e, kimseyi rahatsız etmemesi için bir takım düzenlemeler yaptık. E, bunu anlatırken öncelikle seyirci sayısından başlamak istiyorum. Seyirci sayısını artırabilmemiz için e, bildiğiniz gibi bizim kale arkası tribünlerimiz biraz daha alçak. E, maraton ve e, Fenerium'un olduğu tribünler daha yüksek. Çünkü localar ilk yapılmaya başladığı zaman çok rağbet gördüğü için Hamdi Bey de çok iyi hatırlar. Biz bir kat daha loca yapmak için iki tarafı yükseltmiştik. E, kale arkaları alçak kalmıştı. Şimdi seyirci sayısını artırmak için biz kale arkalarına ilave yapmak istedik. Bunu yapmak için de çatının havaya kalkması gerekiyor ve kale arkalarına yerleştirebilmemiz gerekiyor. Bu e, çatıyı havaya kaldırmak için de Halit Bey'in de büyük emeğiyle e, yeni bir yöntem bulduk. Çatıyı hiç sökmüyoruz. Sadece membranları söküyoruz ve tüm o ana kirişleri e, kirikolar vasıtasıyla şurada yanında görüyorsunuz, yukarıya doğru kaldırıyoruz. Halit Bey belki daha iyi anlatır burayı. E, görüyorsunuz böyle bir yöntem var. Bu e, yurt dışından kiralanacak bu kirikolar ve tüm çatı altı metre yukarıya kalkacak öncelikle. E, ondan sonra membran tekrar kurulacak. E, çatı bir defa tüm seyirciler kontrol altına alınmış olacak.
Burada bir araya gireyim isterseniz. Bakın yanında ufak e, şeyde göründüğü gibi. Bu kadar detay belki e, gereksiz de olabilir ama merak edenler için de e, önemlidir bence. Bakın e, her bir e, şey otuz santim civarında değil mi Halit?
Evet.
Aşağı yukarı otuz santim, her gün otuz santim yükselecek çatı. Her gün otuz santim yükselecek ya da günde belki de iki üç defa yükselecek veya da belki de dört defa yükselecek.
İki üç defa ve dört taraftan. Ben de bütün katılımcıları, Sayın Başkanıma, yönetim kurulu üyelerine, Hazirun'u, E, saygıyla selamlıyorum. Ben Halit Levent Akbaş, İnşaat Yüksek Mühendisiyim. seksen iki ODTÜ mezunuyum. E, benim için büyük bir şans mevcut stadın hem betonarme hem de yapısal çelik e, müellifiyim ve her zaman da e, kulübün UEFA ile strüktürel anlamındaki ilişkilerini e, her zaman destek veriyoruz. Biz Hamdi Bey, Hamdi Bey ile konuştuğumuzda e, bu stadı e, büyütebilmek için ancak çatı kirişlerinin, mevcut membranlı çatı kirişlerinin bir şekilde yükseltilmesi gerekiyordu. Tabii burada bunu sökmek ve tekrar yerine koymak çok mümkün değil. Ama ilerlemiş teknolojilerle bunları biz biraz önce videoda seyrettiğimiz kriko sistemiyle her bir kulenin üzerinden yaklaşık altı metre yukarıya kaldıracağız. Bunu yapmadan önce de membranları sökeceğiz. Membranlarla birlikte e, taşımamız, onu yükseltmemiz mümkün değil ve ayrıca yaklaşık altı metre yükseldikten sonra tabii ki bu çatıya gelecek rüzgar yükleri, deprem yükleri, şunlar bunlar da fark edecek. Bunu da daha önce çalışmış olduğumuz rüzgar tüneli e, Wacker firmasıyla birlikte çalışıyoruz. Şu anda o e, komünikasyon başladı. E, mümkün.
Onlarla çalışmıştık.
Evet, zaten orijinal stadın e, rüzgar yükleri dağılımı da Wacker firması tarafından yapılmıştı. Onlar da çok heyecanlandılar. Tabii ki burada kaldırma işlemi de biraz önce Hamdi Bey'in söylediği gibi part by part olacak. Her seferinde otuz kırk ama bütün çatıyı yükselteceğiz. Bunu da dünyada yapan bu teknolojiye haiz bir Amerikalı, bir İsveçli firmayla konuşuyoruz. Sistem olarak bütün ekipmanları kiralayacağız ve bir süpervizör buradan gelecek. Diğer kalan e, işleri de e, milli mühendislerimiz, e, burada çalışan işçi ve teknik e, elemanlarımız yapacak. Tabii bu stadın çok özel bir şeyi var. Ben Adnan Bey'le Hamdi abiye hep onu söylüyordum. Biz eğer başlangıçta bu stadı dört kulenin üstünde e, yükselen veyahut da taşınan bir yapısal çelik çatı olmasaydı bütün bu işlemleri yapma ihtimalimiz olmayacaktı. Bu bir ileri görüşlülük, bir şans, orasını tam <laughs> bilemiyorum ama e, büyük bir şans bu. Böyle olunca da biz çatıyı hiç sökmeden yapabilme şansına sahibiz. Tabii diğer bir konu da İstanbul, buradaki bizim e, yapı, yapısı, bin, stadımızın altında ciddi bir zemin meselesi var. Fakat biz o zamanlar bunu e, yaklaşık kırk metre, altmış metre kazıklarla taşıtmıştık sistemimize. Allah'a şükürler olsun. Bugün itibariyle bir santim bile oturma yok. Sistemde hiçbir çatlama şu bu yok. Ee, bu da e, tabii ki e, çok yaşanan ve şu anda büyük bir travma içerisinde bütün İstanbullular, Türkiye. Ee, yapımızın mevcut hali tamamen depreme dayanıklı. Ee, bunun analizleri ve yeni kodlara ve yeni yer çekimi ivmelerine göre tekrar kontrol ediliyor. Biz bu mevcut yapımızdan da ilave edeceğimiz tribünleri ve çatının sistemini de tamamen bizim mevcut yapımıza zarar vermeyecek şekilde ikisini birbirinden ayırarak ve yeni deprem şartnamelerine göre tasarlıyoruz. Bununla ilgili yurt içi ve yurt dışı deprem uzmanları, profesörler, e, hepsiyle birlikte koordineli bir çalışma yapıyoruz. İnşallah en kısa zamanda hayata geçireceğiz. E, İnşallah bütün Fenerbahçelilere ve bizim memleketimize bu stat hayırlı uğurlu olur. Ben tekrar saygıyla selamlıyorum.
Ben buradan tekrar devam edeyim. Aslında Fenerbahçe'nin bana kişisel hayatımda, tüm biz ailecek de mimarız, o, tüm aile hayatımızda o kadar etkisi var ki burada Hamdi Bey'in söylediği Hamburg'a gidip de orada lacıları gördükten sonraki e, yeni vizyonla biz e, o kadar çok e, iş yaptık ki şu anda bile e, dünyanın birçok yerinde, Tanzanya'da iki tane, Libya'da, Gürcistan'da var, Azerbaycan'da var. Şu anda devam eden yedi sekiz tane stadyum projesi çiziyoruz. Ee, yani biraz da bize güvenirsiniz, güvenebilirsiniz diye söylüyorum. Ee, Türkiye'nin iki bin otuz iki e, Avrupa Şampiyonası'na başvurdu biliyorsunuz. Başvuruyorduk, alamıyorduk bugüne kadar. Bu seneki dosyayı biz hazırladık. Türkiye'deki tüm stadyumları inceledik. Bunların standartlara ve güvenlik koşullarına göre dosyasını hazırladık, başvurduk. O dosyayla e, şükür ki e, Türkiye iki bin otuz ikide Avrupa Şampiyonası yapacak. Bu stadın vizyonu biraz daha Avrupa Şampiyonası'nda belki final veya yarı final oynamasını sağlamak için düşünülerek yapıldı. E, tüm UEFA kriterlerine, FIFA kriterlerine hepsine uygun hale getirildi. Çünkü bunlar üç yılda beş yılda bir hep değişiyor. İlk andaki koşullar şu anda yok. Biz bu son e, yayınlanan iki bin yirmi dört e, FIFA, şey, UEFA kriterlerine göre hazırladık bunu. E, devam ediyorum. Çatıyı kaldırdıktan sonra E, bu şu anki hali, çatıyı görün, alttakiler görünsün diye e, tamamen sildik. E, iki kale arka, şey önce strüktürleri dışarıda e, yapıyoruz. Halit Bey'in az önce anlattığı gibi kale arkalarında tamamen bağımsız, maraton ve Fenerium e, tribünlerinde ise mevcut sistemden konsol yaparak e, taşıyoruz e, yeni tribünleri. Kale arkalarında iki kale arkasında dört bin dokuz yüzden dokuz bin sekiz yüz seyirci artışı sağlıyoruz. Ee, sonra maraton ve Fenerium'da iki bin sekiz yüzlerden e, beş bin altı yüz kişi sağlıyoruz. E, bununla beraber e, köşelerde şey, e, çatı kalktığı için orada bir boşluk oluyor direklerin olduğu yerde. Dört tane yeni e, V I P loca yaptık. Bu localar ellişer kişilik iki katlı localar. Şurada kesitinde görüyorsunuz. Öbür tarafta planları var. E, tamamen dışarıdan asansörü, merdiveni olan, e, bir kendine bağımsız girişi olan localar bunlar. ellişer kişilik. E, belki daha lüks V I P localar yapıyoruz. E, sonrasında zaten e, yandaki şeyler gelecek şimdi. İlave olarak şu anda üstte bir platformumuz var. Otoparkın üstünde biliyorsunuz. O platformun üzerini biz tamamen kapatıyoruz. Yanında e, şimdi şurada göreceğiniz tüm katları birbirine bağlayan, aslında şu anda da çok sıkışıyordu e, seyircinin giriş çıkışı. Onları da birbirine bağlayan ve bu tarafta spor temalı, genelde içinde fitnesslar olan bir kulüp gibi, spor kulübü olduğu için de böyle tesisler yapıyoruz. E, şu yanda sarı, sarıyla yaptık, koyduklarımız hep yeni yaptığımız şeyler. Üst kotta tekrar bağlıyoruz ve onun üstüne de e, hafta sonları çevredeki insanların da e, spor yapıp koşabilecekleri bir çatı bahçesi yapıyoruz. Sonra önce bunun dışını bir kabukla kaplıyoruz. Sonra da üstteki kabuğu kaplıyoruz. E, ve de o orta avlunun üzerinde şeffaf bir meşle e, kapatıyoruz. Böylece şu anda da e, burada bir şey daha anlatacağım. Bu da belki çok önemli. Bizim Bağdat Caddesi biliyorsunuz maç günleri tamamen kapanıyor ve çok sıkışık bir hale geliyor. E, çevreden çok şikayetler geliyor. Hem on şikayetlerden kurtulmak, hem trafiğin akışını sağlamak, hem de e, stadın giriş çıkışını daha rahatlatmak için e, şu Bağdat Caddesi burada e, şey var mı bilmiyorum ama
Vardı, vardı.
Şununla yapıp görebilir miyim acaba diyorum ama ışık da görmüyor. Yani şey yok herhalde.
O çalışma e, vardı ama ben size özetleyeyim isterseniz.
Çalışmıyor.
E, şeyden gelen...
Söyleyeyim.
E,
Şimdi şeyi göstereceğim şimdi. Siz de şeyi kaldırıyoruz kısmını.
şimdi hep yolu yer altına almaktan bahsediyoruz. Maratonun önünde geçen yolu. Hep yerin altına alalım, yerin altına. Biz de yerin altına almayalım, yerin üstünden getirelim. Viyadük yapalım, birazcık daha yukarıdan gelelim. O çok daha kolay. Yerin altına almak gerçekten çok zor. Yani e, daha henüz belediye ve e, karayolları yetkilileriyle görüşmedim. Ama görüşmeler devam edecek ve biz o yol çünkü yani kot olarak zaten yüksek geliyor. Yüksek geliyor, bizim stadımızın altında yere iniyor dikkat ederseniz. Halbuki dikkat yere inmesine gerek yok.
Viyadükten başlayıp devam edelim.
Dümdüz devam edip stadın yüksekliğine, yani Fenerium'un biraz tavanından geçecek. Altı olduğu gibi bizim kullanım alanımız olacak ve çok daha rahat bir en azından taraftarlarımızın bir bekleme alanı falan gibi oluşacak. O bakımdan o çok değerli, fakat burada onun vardı, çizmiştik ama e, bulabilirsen iyi olur, e, güzel oldu. Stadın e, dayanıklılığı ya da şey konusu dediği gibi biraz evvel e, Levent söyledi, e, Halit, e, dört tane kolonun üzerinde olması hakikaten çok değerli. E, o dört kolona dört tane büyük loca yapacağız yükselttiğimiz e, kısma. ellişer kişilik localar olacak ve o e, aynı zamanda statik açısından da çok önemli. Biz e, şeyi karşı tarafı maratonu yıkıp yaparken e, çok ciddi kazıklar çakmıştık alta. Onun için dayanıklılık son derece e, iyidir. Yani depreme e, mukavimdir. E, ben işte o şeyi yıktıktan sonra e, başlatmış, e, projelerini yapmış. Ondan sonra da yönetim kurulundan ayrılmıştım. Nihat Özbağ e, benden sonra yönetime gelmişti. O devam edip yapmıştı. Onunla da istişare ettik ve bilgileri varsa onlara fazla bilgi, onları da aldım. Ben çünkü o zamandan beri kopmuştum. Ee, yani sonuçta böyle bir şeye kavuşacağız. Başladık. Tabii ki zor bir iş, görüyorsunuz. Yani çok kolay bir hemen büyüttük işte saat, yani iki binlerdeki şartlar yok. O zaman bir tarafı yıktık, üç türbinle oynadık, orayı inşa ettik. Öbür tarafı yıktık. Hem trafik olarak müsaitti, hem sosyal bakış olarak müsaitti, hem de finansman olarak ve yapılarda işte betonarme yapılardı, kolayca yaptık. Ama şimdi o kadar kolay değil. Yani mevcut bir binanın üzerine çelik konstrüksiyon e, büyütmeler yapacağız ve bunların rüzgar e, yüklerinin ve e, rüzgar tünellerinden çok ciddi e, testler olacak. Bir ay, bir buçuk ay onlar sürecek. Ama e, takvim diyeceksiniz, tamam ne zaman olacak bütün bunlar? Onları da söyleyeyim. E, şimdi biz e, planlamamız şöyle. E, bu, bu tam gerçek yerleştirilmiş halidir. Tam e, birebirdir bu. Şöyle bir yapımız olacak inşallah. E, Biz başlayacağımız tarih olarak e, bu sezonun, yani iki bin yirmi beşin e, Nisan'ı, yirmi altının Nisan'ı falan düşünüyoruz. O zamana kadar bütün izinlerimizi karayollarından olsun, İ B B'den olsun, efendim Çevre Bakanlığı'ndan olsun ve en önemlisi Gençlik Spor Bakanlığı'ndan olsun izinlerini almamız gerekecek. Gençlik Spor Bakanlığı'nda Bakan Bey'e buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Kendisiyle bu konu konuşuldu ve hep arkasında olacağını, sonuna kadar e, destekleyeceklerini söylediler. Ee, onun için e, bunlar bizim için çok değerli. O destekler ve o yardımlar olmazsa e, zaman içerisinde bürokrasiyle onlar kösteğe dönüşüyor ve e, ilerleyemiyoruz. Onun için e, iradenin mutlaka projelerin arkasında olması lazım. Bürokrasinin de ona göre kendisine yön verip işleri kolaylaştırması lazım. Bu bizim için son derece önemli ve bugün hiçbir şikayetimiz yok ve bu yardımlaşmayı sağlamış durumdayız. Şimdi e, evet, gösterdim mi?
Şeyleri, locaları falan da gösteriyorum. Siz bakmazken ben bir taraftan da göstermeye.
Durum budur. Yani statla ilgili durumumuz budur ve e, işte dediğim gibi Nisan'da başlayıp dört ay içerisinde, dört aya ihtiyacımız var bizim burada. Yanılıyor muyum?
Evet, yani sıralamamız için
dört, dört, beş. Şimdi soruyorum dört beş ay çünkü çeliklerin yapılması, yani çelikler, bütün o gördüğünüz çelik konstrüksiyon dışarıda yapılacak. Yani biz başlayacağız aslında. Yani diyelim ki Ağustos ayında başlayacağız biz bunları imalatına. Ama bunlar bir yerde depolanacak. Ondan sonra e, kirkolarla çatı kalktıktan sonra Nisan ayından itibaren sonra pat diye getireceğiz, onları monte edeceğiz. Onun için e, aslında dört ay gibi görünen şey aslında bir sene falan da bir, bir buçuk sene falan sürecek belki ama dört aya ihtiyacımız var montaj için. Getireceğiz, monte edeceğiz bunları. Yani sen de söylemesin.
Bir,
e, tasarım da tabii burada çok önemli. Birinci mesele e, tabii mevcut bir yapıya ilave bir yapı oturtturacağız. E, zeminin durumu malum. E, İstanbul'un yapısal bakımdan hassasiyeti malum. Onun için buradaki tasarım hizmetleri de ciddi zaman alacak. Biz de kapalıyken stat, e, statta maç oynanırken bütün tasarım, imalat işlerini bitireceğiz. Maçlar bitti, sezon kapandığı zaman da getirip bütün çelikleri e, stada, stada giydirmeye başlayacağız.
Evet.
Ve de bunun için de dört ay, altı ay gibi süreler olabilir.
Evet, makul.
Her şey yolda, yolunda giderse.
Ve böylelikle büyük bir gelir kaybına uğramayacağız yani kısacası. Büyük bir gelir kaybına uğramayacağız. Yani stadımızda maç yapılmaya devam edecek inşallah. Yani o, hep ona uğraşıyoruz, onun için uğraşıyoruz.
bir, bir, bir iki bilgi,
Şimdi biz burada konuşurken zaman nasıl geçtiğini anlamıyoruz ama siz sıkılmışsınızdır muhtemelen.
bir iki bilgi daha vereyim mi? Bir, bir, bir iki bilgi daha vereyim.
Onun için evet.
Ee, şu kaç toplam kaç kişi olacak falan konusunu konuşmadık diye.
Ha, altmış, peki hadi onlar da soralım.
Ee, Kale arkası ve maratondaki yerleri söylemiştim. Köşelerde ellişerden iki yüz kişilik localar olacak. E, iki tane köşeye, e, birinden ambulans giriyor, birinden araç giriyor. O köşeleri kapatıyoruz. Oralara seyirciler olacak. Toplamda e, on altı bin yüz altmış e, seyirci ilavesi olacak. Bu şu anki stadın üçte biri demek. Toplam e, seyirci sayımız altmış dört bin yüz altmışa çıkacak. E, onların da bilgisini vermiş oldum.
Teşekkür ederim. Teşekkür ediyoruz.
Herkese çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Bir de ben bir şeyi atladım. Ee, yüzme havuzu konusu, Vefa Küçük yüzme havuzumuzu atladım. Onunla ilgili de e, çok ciddi çalışmalar yapıyoruz. E, bütün proje çalışmaları başladı. Ahmet biraz evvel zaten size anlattı. Orada e, hem deprem yönüyle hem de e, sosyal mekanlarının baştan aşağı yenilenip pırıl pırıl bir tesis sizlere hediye edeceğiz inşallah. Ama bunlara da bir Eylül'de başlayacağız. Çünkü Ağustos ayında yüzme yarışları varmış. Orada e, yarışmalar yapılacakmış, kiralanmış. O bakımdan e, bir Eylül'de başlayacağız ve Vefa Küçük tesislerimizi de düzenleyeceğiz baştan aşağı. Teşekkür ediyorum hepinize. Sağ olun. Çok mersi.